Sürpriz!
Ne oluyor burada?
Senin hamilelik haberini kutluyoruz canım.
Şada, sürprizimizi nasıl buldun? Muhteşem değil mi? Biliyor musun? Bu sürpriz Thapki'nin fikriydi. Thapki'nin. Sadece ve sadece senin için.
Şada, görüyor musun? Thapki seni ne kadar önemsiyor. Senin için bunca şeyi yaptı.
Evet haklısın yenge. Thapki. Çok teşekkür ederim. Beni ne kadar düşünüyorsun. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok beğendim. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Çok sevdim.
Şada, sen bu aileye böyle bir mutluluk yaşatacaksın. Senin de mutlu olman gerekiyor, öyle değil mi?
Vay canına. Bana muhteşem bir mutluluk yaşattın Thapki. Hayatım bu oyun yüzünden çok sıkıcı hale gelmişti. Şimdi bol bol dans edeceğim. Hadi hadi, neyi bekliyoruz ki? Beraber eğlenelim biraz, dans edelim.
Ah! Ne yapıyorsun sen böyle?
Şada, sen dans edemezsin ki. Sen hamilesin.
Ama bu parti benim için yapılıyor. Ben dans etmezsem, eğlenmezsem o zaman ne manası var ki?
Sen de eğleneceksin ama burada bizimle değil. Orada. Onlarla beraber. Hadi.
Yürü.
Gel Şada. Hadi onlarla otur. Onların dinlediği şarkıları dinle. Biliyor musun? Bu şarkıların doğacak bebeklere iyi geldiği söyleniyor. Gelsene.
Tamam, orasını anladım ama ben bu ihtiyar kadınlarla nasıl eğleneceğim Thapki?
Şşt! Şada, böyle söyleme. Sonuçta bir gün hepimiz bu yaşlara geleceğiz. Hepimiz yaşlanacağız. Onlar gibi senin de saçların beyazlayacak. Aa, daha şimdiden saçında birkaç beyaz tel görebiliyorum. Hadi gel, otur şöyle.
Ama Thapki ben...
Şada, hadi.
मेहमान के आने की खबर है, दिल में लहर है, चांद को पलने में बुलाने की खबर है।
Vasu gelin. Thapki Şada'yla ne kadar güzel ilgileniyor.
के आने की खबर है, दिल में लहर है, के आने की खबर है,
Thapki.
Thapki, sen burada durmuş ne yapıyorsun?
दिल में लहर है।
Hadi gel, bizimkilerle beraber dans edip eğlenelim hadi.
Gel Thapki. Sen de muhteşem grubumuza katıl. Birlikte çok güzel dans ederiz. Şada, sen de burada otur ve bizim dansımızı izle ha? Yenge, sen de onunla ilgilen, olur mu?
Ona iyi bakın. Gel gel gel. Hadi.
Beni bilerek bunların yanına oturttun. Sense orada eğleniyorsun. Öyle mi? Sen şimdi dans et. Ben seni sonra da dans ettireceğim zaten.
Hey Bihaan, sen de amca olacaksın değil mi? Bugün senin de herkes gibi dans etmen gerek. Hadi hadi gel.
Hey Bihaan, ne duruyorsun? Thapki ile dans etsene.
Hayır babaanne.
Hadi oğlum benim, dans edin.
Evet evet Bihaan, bugün dans etmek zorundasın. Hadi, hadi dansınıza başlayın. Hadi senize.
Hadi bakalım, muhteşem dans edin. <laughs>
Thapki hiçbir çabanın başarılı olmasına müsaade etmeyeceğim. Bu sefer seni düşmekten kurtardım. Ama bir dahaki sefere kurtarmam.
Vay canına Thapki, bu gerçekten harika bir partiydi. Ne güzel dans ettiniz öyle.
Ah, evet, bu gerçekten muhteşem bir partiydi Thapki. Çok eğlendik. Hem siz de aynı bizim gibi muhteşem dans ettiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.